Merhaba dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Premier Lig oyuncularına bakacağız ve paket açılımı yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Premier Ligimiz geldi. Sırasıyla şöyle oyunculara bir bakalım. Burada 89'luklar var. Burada Cancelo var ve Bruno Fernandes 94 olarak gelmiş. Trent Alexander-Arnold ve Bernardo Silva 95 olarak gelmiş. Alisson ve Ruben Dias da 96 olarak gelmiş. Eric Minson ve Van Dijk 97 olarak gelmiş. Muhammed Salah ve Kevin De Bruyne de 98 ve son olarak kırmızı kartıyla gelmiş. Sonuç olarak şu anda hem topluluk hem de Premier Lig toplamda 2 tane ligimiz geldi. Ve 3. ligimiz için de şu an geri sayım başladı ve 6 gün sonra yeni ligimiz de gelmiş olacak. Topluluk ve Premier Lig'le birlikte şu anda 2 tane ligimiz açık. Geriye kalan şu anda 4 tane ligimiz var ve bu 4 ligimize geldiğinde toplulukla birlikte toplamda 6 adet ligimiz açılmış olacak 6. haftanın sonunda. Şimdi hesaplama yaptım. Yani elime defter aldım, kitap aldım, hesap makinesini aldım. Bayağı bir hesaplama yapmaya çalıştım ama maalesef bir türlü herhangi bir sonuca varamadım. Bunun sebebi tamamen şu şekilde: haftada bir defa bir lig gelecek ve o ligin hem ana bölümde hem günlük görevlerde hem takas bölümünde bütün puanları sadece onun üzerinde döndüğü için haftada bir defa bir ligin puanlarını toplayacağız ve 7. haftanın başına geldiğimizde de bütün şekilde liglerin puanlarını biriktirmiş ve 7. haftaya girdiğimizde özellikle 7 veya 8'inde kesin olarak hesaplamayı garantilemiş bir şekilde hesaplama yapabiliriz. Ancak şu anda çok denememe rağmen herhangi bir hiçbir yerden bir hesap, bir kitap çıkartamadım. Yani bir sonuca varamadım. Bunların sebeplerinden bir tanesi de şu. Mesela örneğin bilet aldınız. Yıldız biletini aldınız ama FIFA şampiyonası değilsiniz. Farklı bir ödül alırsınız. FIFA şampiyonusunuz ve bileti de satın aldığınızda farklı bir ödül. FIFA şampiyonası olmayıp da bileti almayanlar farklı bir ödül. FIFA şampiyonası olup da bileti satın almayanlar farklı bir ödül alıyor. Yani hesaplama yapmak için bizim en az 7. ve 8. haftayı görmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da sahip olduğunuz klasmana göre puanlarını biriktiriyorsunuz ve o şekilde bir sonuca varacağız. Ben çok hesaplama yaptım, bir türlü bir yere varamadım. Bana göre şu anda hesaplamak çok imkansız. Yani sonuç olarak baktığında haftada bir lig gelecek. Onlarınkini toplayacaksınız. İşte 7 ve 8. haftada neler vereceğini bilmediğimiz için büyük ihtimalle 7 veya 8'inde artık taşlar yerine oturmuş olacak ve burada hangi oyuncuya gideceğimiz garanti bir şekilde bize belli olmuş olacak. Şampiyonlar Ligi'ne göre gittiğimizde 93'lük oyuncular vardı, özür dilerim. 93'lük oyuncuları bedava bir şekilde veriyordu. 2 adet veriyordu hatta. Bileti alanlar ise 4 adet alabiliyordu. Büyük olasılıkla burada 95'likler bedava ama biraz zorlarsak 96'ları da almış olabiliriz.
Sonuç olarak şu anda herhangi bir hesaplama bulunmamaktadır ve hesaplama yapan kişi de sadece kendi hesabını hesaplamış oluyor. Yani başkasınınkini genel olarak hesaplamak çok da imkansız. İstemiyorsanız gelip şuradan 94'lükleri bedava bir şekilde alabilirsiniz. Veya puanlarınızı biraz cevher karşılığında harcarsanız buradaki 95'likleri alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Ve 7. veya 8. haftayı görmeden de bu şekilde yapabilirsiniz. Önemli futbol aşamaları bölümü var. Bu Mayıs ayı için geçerli. Burada toplamda 19 gün süremiz var ve bu 19 gün boyunca toplamda 110 tane karşı atak veya tek tek maç yaptıktan sonra buraya geliyoruz ve buradan bize bir adet ifade mi? Evet, ifadeler bölümü seçeneğini veriyor. Bu da tamamen yazın başı olduğu için böyle bir ödül veriyor. Ben bunu görmemiştim. Görmeyenler olabilir. Eğer siz de görmediyseniz canlı etkinlikler bölümüne giderek önemli futbol aşamaları bölümünden bakabilirsiniz. Üzerine ben hesabımda herhangi bir oyuna para yatırmıyorum. Yani kazara FIFA Points'lere hiç bakmadım. Ben de yeni yeni gördüm. Şimdi FIFA Points'ler için aslında oyuna para yatıranlar insanlar için gerçekten güzel bir içerik yapmışlar. Yani sadece FIFA Points almak yerine artık FIFA Points artı bir de ligle ilgili ödüller veriyor. Örneğin mesela şu anda 1000 TL yatırdığınızda size 12.000 FIFA Points veriyor ve bu Points'in yanında da size toplamda 12.000 bilet puanı da vermiş oluyor. Aslında sadece ufacık bir dokunuşla gerçekten güzel şey yapmış EA Sports. Yani normalde biz para yatırmıyoruz ama para yatıran insanlar için gerçekten güzel bir haber olmuş. Takımında da aslında geni yüksek oyuncular gene gelmiş. 94'lük maalesef yok, bu sefer 93'lük yapmışlar. Jordi Alba yapmışlar. Sterling'i de sağ kanat bu pozisyonuyla 92'li kartını getirmiş. Yani aslında bilmiyorum, yani ben bugüne kadar bayağı paket açılımı yaptım. Buradan birçok oyuncu çıkardım ama hiçbirini kadroya koymadım. Çünkü özellikleri pek iyi değildi. Şimdi bizim buradan 2 adet paketimiz var ve bu 2 adet paketimizi açalım. Bakalım bu paketlerde bize ne gelecek. Evet, ilk paketimiz geldi ve açtığımda da bakalım ilk paketimizden geri sayım 6 ve 76'lık MOO pozisyonunda oyuncumuz geldi. Son paketimiz, buradan bunu bir açalım. Bakalım bize buradan ne gelecek. Açtım, bakalım. Buradan tekrardan geri sayım 5 ve SNT 79'luk kartıyla bir oyuncu verdi. Tekrardan haftanın takımı ilk 11'inde bizim bir adet puanımız var ve puanımızı harcayalım. Umarım bir güzel bir Jordi Alba gelirse güzel olur aslında coins kasmak için. Bakalım bizim şansımıza bu sefer bize ne gelecek? Paketimiz geldi. Açıyorum. 3, 2, 1 ve gidelim. Evet, yolumuza gittik. MO Bakalım kim bu? 89'luk oyuncumuz Luis Alberto geldi. Coins değeri aslında pek yok ama gene de oyuncu oyuncudur. Yedekler bölümüne geldiğimizde buradaki puanlarımızı biriktiriyoruz ve haftada bir defa açıyoruz. Bunu açmamızın sebebi aslında tamamen ana bölmeyle ilgili. Çünkü buradan açtığımız paketlerin içinden oyuncular çıkıyor, yedek oyuncular ve bu aldığımız bu oyuncuları geliyoruz. Yani tam bir şekilde kadromuza kattığımız zaman aslında buradaki görevi de tamamlamış oluyoruz ve böylelikle ödülümüz daha yüksek oluyor. Şimdi gelelim yedekler bölümüne. Premier Lig'den paketlerimizi açalım bakalım bize de oyuncu çıkar mı? Deneyelim. Şuradan ilk paketten hemen açılışı başlatıyorum. Önemli aşama bir görevini tamamlamış olduk. Evet, buradan bir şey geliyor mu bize? Yok. Buradan 100 coins'imiz geldi. İkinci paketimizde bakalım ne gelecek. Oyuncu gelseydi aslında kadromuza katardık. Bakalım bu paketimizde tekrardan 50.000 coins geldi. Bir paket daha aldığımızda da önemli aşama fiş görevini tamamlamışız ve buradan paketi açtığımızda da tekrardan 50.000 coins'imiz geldi. Geçtik dördüncü paketimize. Bakalım bu dördüncü paketimizden önemli aşama 3 görevi tamamlamış olduk. Buradan tekrardan 75.000 coins'imizi aldık ve şöyle oyuncu kısımlarına bakalım. %5 ihtimal oyuncu gelme olasılığı var. Evet, buradan devam edelim. Da bu paketimizi açalım ve tekrardan 75.000 coins'imiz geldi. Artık oyuncu çıkması gerektiğini düşünüyorum. Hadi bakalım, bak buradan oyuncu gelir mi? 1, 2, 3. Güzel, en azından 3 tane oyuncu çıkarttık. Bunları da takaslar için kullanırız. Önemli aşama 4 görevinde tamamlamış olduk. Buradan artık bir yola mı gitsek? Gitmedik. Son 4 paketimiz. Hadi bakalım. Artık bir yola git. Gitmedi. Buradan da 50.000 coins. Aslında paketleri biriktirdim. Pazardan oyuncu da alabilirim ama belki buradan çıkar ihtimaliyle. Evet ve yola gidiyoruz. Team of the Season. İngiltere. Sağ kanat. Kim bu? Aa, güzel. 90'lık. Aslında sağ kanadımız da boştu. Güzel. Son iki paketimiz. Buradan bir daha oyuncu çıkartırsak gerçekten çok güzel olur ama maalesef coins geldi. Arttığını gördüm. Evet, doğru görmüşüm. Ve buradaki son paketimiz bakalım bizi nereye götürecek. 3, 2, 1.
Maalesef buradan da seçkin oyuncu verdi. Paketlerimiz bu şekilde. Şimdi gelelim buradan 2 adet seçkin oyuncumuzu alalım. Hadi bakalım buradan bir yola gider misin? Maalesef gitmedi ve buradan da 2 tane seçkin oyuncu altın. Gelelim buradan 89 üzeri Premier Lig oyuncularına. Umarım güzel bir oyuncu çıkartabiliriz. Önemli aşama 5 görevi. Paketi açıyorum. 3, 2, 1. Hadi güzel bir şey çık. Hadi güzel bir şey çık. İlginçere sağ kanat. <laughs> Gene aynısını verdi. İyi güzel, en azından birini satar diğerini alırız. Dediğim gibi yani şu anda hesaplama yapamadım ve bu hesaplama nasıl olacak ben de hiç bilemiyorum. Bunun için en azından 7 ve 8. haftayı görmemiz gerekiyor. Eğer beklemek istemiyorsanız 94'lük ve 95'lik oyuncuları da alabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.